Selamlar. Bugün sizlere arkadaşlar PowerBoost'un yapmış olduğu on sekiz buçuk inçlik süper bir ucuz monitörü inceliyoruz. Şimdi ilk başta söylemem gereken şu: fiyatı şu ana kadar bulabileceğiniz H D M I bağlantılı monitörler arasında en uygun fiyatlı olanı arkadaşlar bu ve en kaliteli olanı da diyebilirim. Çünkü bize sağladığı şeyler aslında diğer monitörlerde baktığımız zaman bu özelliklerde başka bir monitörü aradığımız zaman çok daha uygun fiyatlı bulamıyorsunuz. bir milyarın üzerine çıkmanız gerekebilir. Tek bir dezavantajı şu diyebilirim: on sekiz buçuk inç olması, ama onun dışında Full H D bir ekrana sahip arkadaşlar. beş M S yani beş milisaniyelik de bir e, tepkime süresi var. Hani oyun oynayanlar için çok da öyle profesyonel oyun oynamayanlar için gayet ideal arkadaşlar. Hani beş M S ile bir M S arasında böyle dağlar kadar çok fark yok ama e, işinizi gayet rahat göreceğini düşünüyorum. Şimdi Power Boost e, Türkiye'de yeni bir marka. Türkiye'de bu aralar yeni markalar da girmeye başlıyor. Burada benim arkamda görmüş olduğunuz gibi Game Booster markası da var. E, arasındaki farkı görebilirsiniz aslında. Arkamdaki yirmi yedi, arkamdaki monitör yirmi yedi inçlik, sağımdaki monitör ise on sekiz buçuk inçlik bir monitör. Normalde bu fiyat kategorisinde yani yaklaşık bir altı yüz T L'ye kadar e, aradığınız monitörlerde genellikle, hatta çoğunlukla hiçbir şekilde H D M I olmuyor arkadaşlar. Onun yerine V G A girişli monitörler oluyor. Şimdi bu fiyata, e, uygun fiyata H D M I girişli bir monitör bulmanız arkadaşlar çok zor. Hani bu marka Türkiye'ye yeni girdiği için bildiğiniz gibi H D M I artık daha da yaygınlaşmış bir giriş türü olduğu için insanlar daha çok H D M I tercih ediyor. Bu markada hem uygun fiyatlı olsun, hem V G A girişi olsun, hem de H D M I girişi olsun diye sizlere bu monitörü çıkartmış durumda. Aynı zamanda yetmiş beş hertzlikte bir tazeleme süresine sahip. yetmiş beş hertz şu anki birçok laptopta, e, ve masaüstü bilgisayarda gayet yeterli. yetmiş beş hertz yani oyunlarda da yeterince size yardımcı olabilecek düzeyde. Hani böyle eğer çok fazla profesyonel oyun oynamıyorsanız veya aşırı böyle oyun bağımlısı değilseniz bence bu monitör işinizi görecektir. Şu çok güzel bir özellik. Diğer monitörlerle arasındaki fark bence en büyüğü şu.
Acayip hafif abi. Hani şurada solumda duran monitör nereden baksanız iki üç kilo. Bu arkadaş bir buçuk kiloya yakın bir şey var. Ağırlığı var. Yani elinizde bildiğiniz abi küçük bir çanta taşıyormuşsunuz gibi. O kadar hafif ki hani bu hiç size hissettirmiyor. Parlaklığı olacak olursa iki yüz yirmi C D'lik bir parlaklığa sahip. Gayet yeterli. Öyle çok aşırı parlak da durmuyor. Çok aşırı karanlık da durmuyor. Diğer cihazlarla da bağlantısını dediğim gibi H D M I ile veya V G A ile yapabilirsiniz. Bu iki girişli kullanabilirsiniz. Bir güzel özelliği daha da arkadaşlar sağ veya sola dönebiliyor. Altında bulunan, e, pivotu, yani tam böyle büyük bir pivotu yok ama sağ veya sola dönecek kadar bir pivota sahip. Arkamdaki monitörle arasında belki kocaman bir fark var ama sağ veya sola dönmüyor bu monitör. Size o şekilde açıklayayım. Ama bu monitörde sağ veya sola dönebiliyorsunuz. Üst tarafı yirmi beş derece, aşağı kısmında on derecelik bir eğim açısı var. Yani üste kaldırabiliyorsunuz, aşağı indirebiliyorsunuz. O konuda gayet işinizi görecektir arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Kendi internet sitesinde bin üç yüz altmış altılık bir çözünürlüğe sahip olduğu yazıyor. Ama siz bilgisayarınıza bağladığınız zaman bunu bin dokuz yüz yirmiye bin seksen şekilde kullanabiliyorsunuz, arttırabiliyorsunuz. Ne yazık ki G-Sync veya V-Sync özelliği yok arkadaşlar. Hani öyle çok gelişmiş değil. Ama dediğim gibi işinizi görebilir. Üzerinde dahili bir hoparlör bulundurmuyor. Onun yerine arkadaşlar bir laptop adaptörü gibi bir adaptöre sahip. Bence en güzel özelliği bu arkadaşlar. Üzerindeki adaptör çok güzel. Şu an ekranda da görmüş olduğunuz gibi diğer, e, cihazlar gibi değil. Hani diğer cihazlarınki biraz daha böyle başı kaba oluyor. Taktığınız prize yeri sığmayabiliyor. Ama bunda öyle bir şey yok. Orta kısmı geniş tutmuşlar. Yani laptoplarda bildiğiniz gibi iki parçadan oluşuyor. Aynı bunun da iki parçadan oluşuyor. Çünkü her zaman prizde onun yeri sığmayabiliyor. Yani iki üç tane yan yana taktığınız zaman iki priz sığmayabiliyor. Mesela bu monitörde bu problemi yaşadık. Ama bunda öyle bir problem yaşamıyoruz. Ee, aynı zamanda arkasında dört adet de vida yeri var. Bu vida yerlerinden de evinizde herhangi bir yere de bunu monte edebiliyorsunuz duvara. Şimdi oyun testlerini inceleyeceğiz. Oyunlarda ne kadar gösterdiğini, neleri böyle net gösterip göstermediğini burada da görmüş olacaksınız.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber PowerBoost'un on sekiz buçuk inçlik, on sekiz buçuğu diyemiyorum tam böyle hızlı bir şekilde, on sekiz buçuk inçlik yetmiş beş hertz'e sahip bir monitörünü inceledik. Oyun için bence gayet ideal arkadaşlar. Hani uygun fiyatlı arıyorsanız bence sizi bu uzun yıllar götüreceğine inanıyorum. Aynı zamanda H D M I girişinin olması da büyük bir artı size bunları diyebilirim. Umarım tekrar beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz de like butonuna basabilirsiniz. Abone ol butonuna da basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Bununla alakalı sorularınızı, yorumlarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.